Herkese merhaba. Bugün sabah girmiş oldum. Krallar karmasından Yayın Denizi Pro. Deneme bence biraz kolaydı ama yine de az yaptım bence. Şimdi Türkçe otuz beş dakikada yapmışım. Fen on beş dakika, sosyal on iki dakika, matematik de sanırım altmış dört, bir saat beş dakika. Aynen o civarlarda bir şeydi. Şimdi Türkçe böyle. Biraz iyi gelmiş. Sorular kolaydı yani. İstedim. Yazım soruları bu sefer kolay gelmişti. Şunu da yanlış yapmışım. Ama işaretlememişim. Çoklu sorulardan yine bir tanesi yanlış gelmiş. iki beş bulmuşum, iki dört bulmuşum, cevap iki beş değil. Sosyal fena değil. İyidir. üç yanlışım var ve üçü de tarih. Boğazlar sorunu. Şimdi şurada biri de almış. Sınırların, sınırların dışında savaştığını ben bu ya, acaba bu yardımları sınırların dışında savaşmış olarak mı alıyor? Yoksa savaşmamış yani bence sınırları. Suriye falan. Bilmiyorum, bence saçma bir soruydu. Bu sefer felsefe iyi geldi. Biraz bildiğim yerden.
Bunu tahmini ve bir tık sallamayla gittim. Zaten bu değil yani. Bu tanıdığımız birisi. Bu da öğretmendi. Şeye gitmişti. Medine'ye. Bu da sen Mekke'de onun evinde kalıyorlardı. D ile A arasında kaldım. E'yi çok az duyduğum için E yaptım yani. Matematik şöyle otuz beşe dört. Bazı dikkat hataları var. İlk soru şu, hemen fark ettim bu hatayı. Biraz uğraştırıcı bir soruydu. Matematik de orta düzeyde. Kısa sorular özellikle. Bilmiyorum, bir tık şeydi yani. Bu T Y T sorusu değil ama bence. Şu soruyu hala anlamadım. Ben cevabı hep eksi üç buluyorum. Ama cevap eksi on iki demiş. Şu soruyu kaç defa uğraştım çıkmadı. Göstereyim. yüz yetmiş tane kürdanı varmış. Şimdi ilk başta altı tane kullanmış, sonra sürekli beş tane kullanmış. O yüzden altı artı beş x dedik. İşte yüz yetmiş. altıya attık bu tarafa yüz altmış dört bölü beş. otuz iki tane kürdan yapabiliyor ve dört tanesi kalıyor. A tane düzgün alt, A otuz iki oluyor. B'de dört oluyor. Cevap yirmi sekiz olması lazım. Ama cevap yirmi dokuz. Bir de bu da açıklasın. Şurada çıkmış sorulardan bakmışlar. Şu soru galiba yanlış anlamışım. Şu soruda ben tahmin ettim ama yanlış tahmin etmişim. Atlamış ya hani. Şuralar eşit demiş. Şu da eşit demiş. Direkt şurayı abi şuralar e, burası x dedim. Şurada x dedim. Şurası doksan dedim. X, x kırk iki. Burası kırk iki geldi. Dedim o zaman A B C taban alanına baktık. iki artı iki kök ikidir. B D C de şurası ikidir. Direkt işaretledik. Ama direkt işaretlemeyecekmişiz. Bakacağız doğru mu yanlış mı diye.
Bence denemenin en iyi sorusu buydu. Gerçekten. Güzel bir soruydu bence. Şunu da tam yapıyordum. doksan buldum. Sonra baktım doksandan büyük var. Sonra ben şuraları katmamışım. Hemen dedim o zaman yüz yirmi ikidir. Hiç işlem yapmadım. doksanı bulduktan sonra direkt onu işaretledim. Şu soruyu hiç okumadım. Direkt öncüleri okudum. bir üç dedim. ikiyi yanlış almış ama. Bakacağız biraz sonra denemeden sonra. Burada. Bunda hiç emin değildim. Elmas sorusu. Yani fizikte böyle çıkmayacağını düşündüğüm sorular çıkmıştı ya bence. Mesela daha yeni gösterdiğim Newton'la İbn Sina sorusu. Bu soru da bilmiyorum. Değişik bir optik sorusuydu yani. Elektrik. Kimyada bu soru yanlış. Ben ikiyi de almışım. Şimdi H C L demişim. Oradaki herhalde H C L ile olmuyor. Çünkü H C L şu an fark ettim. İyonik bir şey yani H artı ve C L eksi. Şu an fark ettim. İkisinin e, hidrojen bağı olması için ikisinin de kovalent bağ olması lazım. Bu sefer biyoloji full gelmiş sanırım. Aynen. Biyoloji full gelmiş. Çünkü bildiğimiz yerden de. Bizim, benim denemem böyle. Çözmemi istediğiniz bir deneme var mı burada? Burada ideal kondisyon var. Merkez yayınları. Bunları hiç bilmiyorum. P E S de var. P E S güzel bir şeye benziyor. Bir de burada V A F da varmış. İşte böyle. Kendinize iyi bakın.